Karşınızdayım. Beni desteklediğiniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için tüm abonelerime de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayat sizinle güzel olsun, tüm güzellikler sizinle olsun. Mutluluk ve huzur sizinle olsun diyorum. Evet canlarım benim, güzel bir falı, güzel enerjilerimizle açalım. Hadi hep beraber bakalım enerjilerimizde neler çıkacak. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle falınıza kendiniz de göz atın. Arkadaşlar, sanki burada yakın bir zaman içerisinde size bir haber gelecek, bir yola çıkacaksınız. Çıktığınız bu yol çok tehlikeli ama dikkat edin çevrenizdeki kişilere. Sanki size bir define veya bir altın işin haber verecekler. Bakın şurada da görülmüş. Açık ve net görülüyor. Sanki bir miras olayınız var, bir altın olayınız var. Bunu paylaşmak için büyük sıkıntılar, büyük arbedeler atlatabilirsiniz. Yoğun bir ay içerisine girebilirsiniz. Çünkü hayal dünyasında yaşayan bir tanıdığınız, bir yakınınız var arkadaşlar. Hayal kurduğu her şeyi yaşamak istiyor. Bu yüzden böyle kolay yoldan para kazanmak için, kolay yoldan zengin olmak için bir takım altındır, define işleridir, kolay para kazanılacak ne varsa hepsini tek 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 deneyecek ama çok büyük hüsranla sonuçlanacak bu olaylar arkadaşlar. Bir de yakın zamanda eşinizle ya da partnerinizle ya da sevgilinizle arkadaşlar yaşamak istediğiniz istekleriniz var. Bu isteklerinize bu aralar partneriniz nedense çok isteksiz bir şekilde yaklaşacak. Olumsuz yaklaşması sizin canınızı sıkacak arkadaşlar. Çünkü diyor ki size hayal dünyasındasın, bunu anla. Yani biz artık belli bir raddeye geldik. Bunları isteme benden. Çok çocuksu davranıyorsun. Çok mantıksızca konuşuyorsun diye size bazı şeyler söyleyip kalbinizi kırabilir arkadaşlar. Çok güzel bir birlikteliğiniz var. Hayatınızdaki kişiyle anlayış istiyorsunuz. Sevgi çerçevesinde yaşadığınız güzel bir ilişkiniz var ama son bu olaylardan ötürü hayatınızda çok değişiklikler olabilir. Hayatınız alt üst olabilir. Siz sırf birilerine sevginizi, aşkınızı kanıtlamak için partnerinizle bir yere gidebilirsiniz. Gittiğiniz ortamda arkadaşlar Çevreniz tarafından kıskanılabilir ya da çevreniz tarafından çok laf söz olabilirsiniz. Nedeni ise kötü gözlü kişiler var. Böyle şeytani bakan, şeytanca planları olan bazı kişilerin kötü sözleri ve kötü lafları yüzünden üzerinize nazar, üzerinize sıkıntı olabilir canlarım benim. Depresyonda görüyorum size. Bir bağımlılıktan kurtulmak istiyorsunuz. Çok sıkışmışsınız. Hayatınızda bir sıkışıklık, bir kısıtlanma hissediyorsunuz. Kontrolünüz dışında bazı olaylar gerçekleşecek. Mağdur olabilirsiniz. Gizli dürtüler, eşinizde gizli dürtüler var. Bunu zamanla ya da bunu bazı olaylardan sonra öğrenebilirsiniz. Gizli dürtüleri öğrendikten sonra onunla bazı konuda konuşmalarınız olacak. Canınız sıkılabilir. Yani aşırı derecede bazı olaylara ilgili olduğunu, artık vazgeçmesi gerektiğini, yani sanki işine bir şeytan girmiş de kontrol dışında hareket ediyor gibi arkadaşlar. Hani siz eşinizden veya partnerinizden de vazgeçmek istemiyorsunuz. Hani kimsenin eleştirisini de duymak da istemiyorsunuz. Her zaman böyle çevrenizdeki insanlar size karşı umutsuz baksa da emin ol siz bu durumu iyileştireceksiniz. İyileştirmek için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Eğer bir ilişkiniz yoksa ya da bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, partneriniz yakın zamanda bir tuzağa düşebilir. Çok dikkat edin. Ya da ilişkinizde fazla eşinize kısıtlamalar yaptığınız için tartışmalar meydana gelebilir. Geri adım atmak istiyorsunuz ama attığınızda da çoğu şeyin eskisi gibi olmadığını anlayacaksınız. Çünkü burada bakın yeni yeni yollarınız açılmış. İsminde veya soy isminde A harfi olan eşinizin bu konuşmaları ya da bu hareketleri ilişkinizi çok olumsuz yönde etkileyecek arkadaşlar. Hatta sizin sağlık sorunlarınızın bile çıkmasına sebep olabilir. Profesyonel şekilde bir yardım almanız gerekiyor ya da eşiniz alması gerekiyor. Bu aralar çok fazla ortalıkta kıskançlık, aldatma, istismar, şiddet duyabilirsiniz. Hatta yakın bir zaman içerisinde partnerinizden veya eşinizden bir şiddet görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü evin içerisinde çok fazla bir gerginlik ve kavga olduğunu görüyorum. Bekar olanlar için söyleyeyim. Sevilmek için istediğiniz her şeyi yapmaya hazırsınız. Yeni bir flörte başlayacaksınız ama bu flörtte sizde aldatıcı, yani sizde kandırıcı bazı etkileri olacak. İlk baş o kişinin sözlerine, <coughs> pardon, laflarına kanacaksınız ama Çünkü bakın burada karışıklıklar çıkmış. Daha sonra neyin ne olduğunu anlayınca net olarak bir ayrılma kararı alabilirsiniz. Zaten bu konuda size anneniz veya ablanız veya çevrenizde bir bayan uyarmış. Siz onu dinlememişsiniz ama o kişinin dedikleri doğru çıkacak. Nefret ettiğiniz bir kişiyle tekrar karşı karşıya kalabilir, yüzleşebilirsiniz arkadaşlar. Yani o kişiyle konuşmak zorunda bile kalabilirsiniz. Yüzünüze gülümsüyor, arkanızdan bıçaklıyor bu kişi sizi. Kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz bunun. Kolları uzun, kalçası geriye doğru çıkık, saçını hep yukarıdan toplayan koca kafalı bir bayan. İsminde, soy isminde E, T veya F harfi ve L harfi olan bir kişi bu. Siz bu kişinin kim olduğunu, ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz ama başta panik yapıyormuşsunuz ama artık resmen karşınızdaki kişi şizofreni. Yani o yüzden çok fazla kaideye almayacaksınız ve ilgilenmeyeceksiniz arkadaşlar. İlgilenmediğinizi görüyorum. Ve hayatınızda girecek olan, bekar olanlar için tekrar söylüyorum. Bir kişi daha var. Kalabalık bir ortamda karşılaşacaksınız. Başlarda biraz güven sorunu olabilir. Çünkü daha önce yaşadığınız ilişkiden dolayı. Ama zaman içerisinde bu sorunu çözeceksiniz. Güven fazlasıyla görüyorum ama sevdiğiniz kişinin giyim tarzı hoşunuza gitmeyebilir. Erkekler için söylüyorum bunu. Eşinizin veya sevdiği insanın kapanmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Harika bir birliktelik görüyorum. Güzel bir uyum içerisinde aşk hayatınız olacak. Artık çevrenizde bir anda hiç ummadığınız kişiden güzel bir hediye alabilirsiniz ve çok sevineceksiniz. O kişiye çok böyle minnettarsınız. Sanki bu sizin nikahınızda bu hediyeyi alabilir. Ama çok kıskanç bir yapınız olduğundan dolayı da kıskançlığınız yüzünden eşiniz veya sevdiğiniz kişi partnerinizle böyle sık sık kavga ettiğinizi görüyorum. Tartışmalarınız çok fazla görünüyor. Yakın zamanda ise dillere destan bir nişan yapacaksınız ama yaptığınız nişan sayesinde de herkesin kıskanmasına neden olacaksınız. Herkes sizden konuşacak arkadaşlar. Nasıl? Bir de şunu söyleyeyim. Konuşacakları konudan birisi de kıskançlık yüzünden herkesin içinde büyük bir kavga edebilirsiniz. Şöyle kısa zaman içerisinde nereden geliri olmayan belli bir gelire sahip olabilirsiniz ama dediğim gibi define, miras gibi olaylarınız olacak ama ortalık karışacak bu olaylardan ötürü. Gelen bu parayı ile ayağınıza büyük iş fırsatları, güzel yatırımlar görüyorum arkadaşlar. Yatırımlarınız çok fazla olacak.
Kaybettiğiniz bir ev var. Kapattığınız bir iş yeri var. O iş yerini tekrardan açabilirsiniz. Güzel bir iş teklifi gelecek ama aklınızı kullanıp birikim yaparsanız güzel yerlere geleceksiniz. Çünkü elinizden bu aralar fazlasıyla iyi paralar geçecek arkadaşlar. Yani para durumları biri gidecek biri gelecek. Uzaktan akraba olan birinden bir miras ya da böyle o çocuğu olmayan birisi resmen sizi veraset kabul edip size bir ev bırakabilir arkadaşlar. Ona bolca hayır duası yaptığınızı görüyorum. Gelecek dönemde sanki bir servet, bir zenginlik, güzel haber, geleceğinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Bir de kısa zaman içerisinde sevindirici bir haber var. Ailenizle beraber hep birlikte böyle hane içerisinde bolluk bereket var ama rahat nefes alacağınız bir yere gideceksiniz. Böyle yeşillik, köy, kasaba gibi. Ama ailece toplu bir şekilde gideceksiniz arkadaşlar. Yani bütün sülalede gidebilirsiniz. Böyle bir arkadaş ortamı olarak da gidebilirsiniz. Haneye bir tane de çocuk katılıyor arkadaşlar. Yalnız bu çocuk bir kız çocuğu, hayırlı bir kız çocuğu olduğunu görüyorum. Yani kardeşiniz yok ise bir kardeş ya da anneniz yeni bir işe başlayabilir. Bu yüzden sırtınızda çok fazla yük görüyorum. Kardeşinize bakmak zorunda olabilirsiniz. Yani bu aralar özellikle ev kızları, bekar kızlar sırtınızda çok yük, sırtınızda çok fazla olaylar var. Olaylardan birisi bir iftiraya, sanki bir dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Kaldığınız dedikodu sonucunda da böyle evden dışarı çıkmak istemeyebilirsiniz. Ama o kişilerden de gün gelecek intikamınızı alacaksınız. Bayağı bir bu aralar kavgacı, ani öfke nöbetleri görüyorum. Kesinlikle hızlı hareket etmeyin. Öfkeyle oturan zararla oturur derler ya, öfkeyle kalkan. O yüzden kalabalık ortamlara gireceğiniz karışıklıklara, gördüğünüz şeylere çok çok dikkat edin. Hani bir güven sorunu yaşayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bir kurduğunuz hayal var. Bu hayal sanki sevdiğiniz biriyle evlenmek veya sevdiğiniz biriyle böyle bir çocuk sahibi olmak, onunla yaşlanmak istiyorsunuz. Ama yaşlanmanın dışında da o kişiyle aklınızı kullanıp böyle bir yerde bir iş yeri açmak istiyorsunuz. Aynı yerde çalışacağınız, kendinizi garanti altına alacağınız bir iş yeri açmak istiyorsunuz.
Bir de burada gördüğüm kadarıyla bir kişi nedensiz tartışacaksınız onunla. Hiçbir şey yokken kapıyı açacaksınız. Komşunuz olabilir ya da sizin hanenize girecek olan birisi olur. Böyle nedensiz bir tartışmanın olduğunu görüyorum. Bu tartışmadan bir iki hafta sonra da bir barış olacak arkadaşlar. O kişiyle uzun zamandır böyle dolduruşa gelmiş. Zaten birden sizin üstünüze yüklenecek. Onun da suçu yok, sizin de suçunuz yok. İçinizi boşaltıp rahatlayacaksınız arkadaşlar. Ama kısa süre içerisinde uzun mesafeli yollar görüyorum. Hayırlı haberler görüyorum. Bakın D harfi, E harfi, devlet kapısında olacak bir işiniz, devlet kapısında halletmeniz gereken bazı zarflar ve imzalar var. İmzalarını atarken de böyle seminerlere katılabilirsiniz. Eğitimciyseniz veya eğitmek istiyorsanız arkadaşlar, ön planda tutacağınız bir eğitim hayatınız veya iş hayatınız var. Bu aralar işinize çok odaklanacaksınız. Yani sanki hayatınız işinizle odaklanmışsınız. Aşkı, sevgiyi bir kenara bırakacaksınız. Yani yükselişe kendinizi adapte etmişsiniz. Çalıştığınız pozisyon yükselecek ve maaşınız artacak. İyi bir döneme gireceksiniz. Fazla kıskanılan bir kişisiniz ama siz de çok kıskanıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Çalışma arzusuyla dolusunuz. Yöneticiniz ya da müdürünüz ile fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Fakat mantıklı ve hoşgörülü davranarak iki tarafta oturup konuştuğunda işlerin yürüyeceği, yani işlerin yoluna gireceğini görüyorum. Bir de her zamankinden fazla başarılı olmak için çok çalıştığınızı görüyorum. Bu yüzden uykusuz kalabilirsiniz. Gün içinde daha çok çalışmak istediğinizde ama zorlandığınızı, işlerinizi planlı yürütmezseniz çok fazla yorulduğunuzu görüyorum. Stres çok fazla. Burnunuzu biraz da her işe sokmaktan başınız ağrıyabilir. Bazı olaylar sizin üstünüze kalabilir. Arkadaşlar bu dönem içerisinde ay sonlarına veya mevsim geçişlerine çok dikkat edin. Rahatsızlanabilirsiniz. Sigara alışkanlığınız varsa, kötü alışkanlığınız varsa bu aralar biraz ara verseniz sizin için iyi olur. Çünkü bu alışkanlıklarınız yüzünden de hani zor duruma düşebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim size. Çok sevdiğiniz bir yakınınızın hastalık durumu var. Onun iyileştiği haberi gelecek. Çok sevineceksiniz. Ciddi sorunlar yaşamayacaksınız sağlık olarak ama tez vakitte hacca veya umreye gitmek istiyorsunuz. Öyle bir düşünceniz var.
Akrabalarının birinin yaşamış olduğu kötü durumların atlatacak. Yani kız kardeşiniz, ailenizden, çok yakın sevdiğiniz arkadaşlarınızdan birinin bir ayrılma haberi de gelebilir. Ailede huzur ve neşenin eksik olmayacağı bir döneme gireceksiniz. Fakat hazırda bekleyen bir kişi var. Sanki böyle sizin kötü olmanızı ve başkalarına yaymayı düşünen. Yani böyle bir kişi var. Sizin maddi bakımından paranız güzel, onun o kadar değil, kazanç elde edemiyor. Siz çok mantıklısınız. Özellikle aileniz arkanızda. Ama o kişi gelişi güzel hareket ettiği için kimsenin mutluluğuna şahitlik, kimsenin mutluluğuna böyle gözlemlemek istemiyor. İçine çekilmiş. Ancak aile bağları da sizin çok kuvvetli. O yüzden de çok kıskançlık olayları var. Çok güzel kardeşlikler, çok güzel akrabalıklar bağlarınız olacak. Toplu toplu bir araya geleceksiniz. Yalnız iki tane çok güzel haberiniz arka arkaya gelecek arkadaşlar. Bu haberler sizi çok mutlu edecek. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.